Hepimizin içinde bir fikir var. Anlatmak istediği bir hikaye var, değil mi? Bazen bir proje sunarken, bazen de sadece kalbimizden geçenleri paylaşmak istediğimizde tek bir dileğimiz oluyor. Anlaşılmak. Ama işte bazen kelimeler yetmiyor. Sesimiz o gürültünün içinde kaybolup gidiyor. Peki ne yapacağız? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. İçinizde saklı duran o süper gücün, yani etkili iletişimin kilidini birlikte açacağız. Gelin fikirlerimizi sadece duyulur değil, unutulmaz kılmanın yollarını keşfedelim. Amerikalı Senatör Daniel Webster'ın bu sözü her şeyi özetliyor aslında. Bir düşünsenize, elinizdeki her şeyi ama her şeyi kaybetseniz bile eğer fikirlerinizi doğru anlatma gücünüz varsa her şeyi yeniden inşa edebilirsiniz. Bu sadece bir yetenek değil yani, bu adeta bir hayatta kalma aracı, başarının ta kendisi. Eğer cevabınız evetse harika bir yolculuğa başlıyoruz demektir. Çünkü bu yolculuk o içimizdeki gücü kullanmamızı engelleyen o malum korkuyu ya yanlış bir şey söylersem korkusunu yenmekle başlıyor. Gelin o ilk adımı, o en önemli adımı hep birlikte atalım. Peki önümüzdeki dakikalarda yol haritamız ne olacak? İşte bu. Konuşmanın o gizemli gücünden başlayacağız ve adım adım arenaya çıkma cesaretini bulana dek ilerleyeceğiz. Hazırsanız ilk ve en temel kuralımızla başlayalım. Evet, geldik belki de harika bir konuşmacı olmanın en büyük sırrını ve aynı zamanda çoğumuzun farkında bile olmadan düştüğü o en temel hataya. Göz için yazıp sonra da bunu kulak için okumaya çalışmak. İşte bu ayrım inanın her şeyi değiştiriyor. Bir metin okurken yazarın vurgulamak istediği yeri kalın veya italik görmemiz yeterli oluyor. Ama sahnede? Sahnede sesimizden başka hiçbir aracımız yok. Vurguyu ses tonumuzla yapıyoruz, heyecanı enerjimizle veriyoruz, önemli bir noktayı ise o etkili duraksamalarla hissettiriyoruz. Düşünsenize, kimse italik konuşamaz, değil mi? İşte tam da bu yüzden bir makale gibi yazılmış konuşmalar kulağa hep, nasıl desem, robot gibi gelir. Dinleyiciyle aranıza sanki görünmez bir duvar örer. Oysa bizim amacımız ne? Bağ kurmak. O yüzden kelimelerinizi kağıtla güzel durması için değil, havada dans edip dinleyicinin kulağına bir müzik gibi gitmesi için seçmelisiniz. Peki mesajımızı dinleyicinin zihninde kalıcı bir yapıya nasıl oturturuz? İşte size her konuşmanın iskeletini oluşturacak dört sihirli soru. Bu soruların cevabını verdiğinizde elinizde sadece bir dizi dağınık bilgi değil, dinleyicinin elinden tutup onu peşinizden sürükleyebileceğiniz net bir yol haritası olur. Bir konuşma aslında bir tiyatro oyunu gibidir. Perdenin açıldığı o ilk an ve kapandığı o son an. İşte bu iki an izleyicinin aklında en çok kalacak olan sahnelerdir. Eğer bu anlarda ustalaşırsanız, inanın bana arada anlattığınız her şeyin etkisi katlanarak artar. O ilk saniyeler var ya, her şey o anlarda gizli. Mesela kişisel bir hikaye anlatın. Neden? Çünkü insanlar rakamlara değil, hikayelere bağlanır. Ya da şaşırtıcı bir soru sorun. Çünkü merak dikkati mıknatıs gibi çeker. Veya güçlü bir alıntıyla başlayın. Bu da konunuza anında bir ağırlık, bir derinlik katar.
Başlamak bir sanatsa bitirmek de ustalığın ta kendisidir. Çok ilginçtir. Dinleyiciler ne zaman sonuç olarak veya son olarak gibi bir kelime duysa sanki sihirli bir değnek değmiş gibi dikkatleri anında zirveye çıkar. İşte o an sizin son ve en güçlü vuruşunuzu yapma zamanınızdır. İşte o son vuruşu mükemmelleştirmek için birkaç strateji. Unutmayın, amacımız çok basit. Dinleyiciler o salondan çıktığında zihinlerinde sizin ektiğiniz o tek, o güçlü fikirle ayrılsınlar. Başka hiçbir şeyle değil. Günümüz dünyası adeta bir dikkat savaşı alanı. Her yerden bir ses geliyor, her yerden bir bildirim. Bu gürültünün içinde sesinizi duyurmanın tek bir yolu var: basit olmak, güçlü olmak ve net olmak. Unutmayın, konuşmada az, her zaman daha çoktur. Evet, yanlış duymadınız. Sadece sekiz saniye. Ortalama bir insanın dikkatini tamamen size verebildiği süre işte bu kadar. Bu rakam bize ne söylüyor? Mesajımızın bir lazer ışını kadar keskin ve odaklı olması gerektiğini. Söylediğimiz her gereksiz kelime dinleyiciyi kaybetmek için aldığımız bir risktir. Sadeliğin ustası Steve Jobs bu işin sırrını çok güzel özetlemiş. Karmaşık bir fikri alıp bir elmas gibi yontarak özüne indirmek. Evet, bu zordur, emek ister ama o emeğe kesinlikle değer. Peki bu ustalığa giden en basit yol nedir? İşte karşınızda K Ö T yöntemi. Beynimizin öğrenme şekline mükemmel uyum sağlayan üç adımlık basit mi basit bir formül. Önce ne hakkında konuşacağınızı söylüyorsunuz, konu. Sonra o soyut fikri alıp somut bir örnekle canlandırıyorsunuz. Ve sonra olarak o örnek sayesinde artık çok daha netleşmiş olan konuyu güçlü bir şekilde tekrar ediyorsunuz. Yani ne yapıyoruz? Anlat, göster, tekrar et. Bu kadar basit ve bu kadar etkili. Metaforlar. Ah! Metaforlar bir konuşmacının gizli silahıdır. Soyut fikirleri alıp dinleyicinin zihninde capcanlı bir resme, hatta bir filme dönüştürürler. Verileri değil, duyguları harekete geçirirler. Ve unutmayın, insanlar istatistikleri unutur ama o zihinlerinde canlanan resimleri asla unutmaz. İşte bu portakal metaforunun gücü. Baskı altındaki karakterimiz hakkında sayfalarca yazılabilecek bir fikri tek bir soruyla zihnimize kazıyor. Düşünün, bir portakalı sıktığınızda içinden ne çıkıyorsa o çıkar. Yani portakal suyu. Peki hayat sizi sıktığında, stres altında kaldığınızda sizin içinizden ne çıkıyor? Öfke mi? Sabır mı? Şefkat mi? İçinizde ne varsa o çıkıyor. Evet, tüm hazırlıklar tamam. Metnimiz hazır, mesajımız net. Şimdi en önemli ana geldik. Arenaya çıkma zamanı. Çünkü unutmayın, dünyanın en iyi konuşma metni bile cesaret ve samimiyetle sunulmadığı sürece ruhunu kaybeder.
Bu alıntı sahneye çıkarken zihnimizi nasıl değiştirmemiz gerektiğini o kadar güzel anlatıyor ki. O sahne bizim ne kadar zeki olduğumuzu kanıtlama yerimiz değil. O sahne dinleyiciye bir hediye sunma yerimizdir. Odağınız kendinizden çıkıp onlara, onlara katacağınız değere döndüğü an tüm sahne korkusu da anlamını yitirir. Gerçek bir bağ kurmak istiyorsanız, beynin her iki tarafına da seslenmeniz gerekir. Analitik verilerle, gerçeklerle sol beyne, hikayelerle, duygularla sağ beyne. Biri konuşmanızın iskeleti ise diğeri ona hayat veren ruhtur. İşte bu ikisi birleştiğinde ortaya unutulmaz bir deneyim çıkar. Her konuşmadan sonra en kritik an, kendinizle baş başa kaldığınız o andır. Lütfen kendinizi acımasız bir eleştirmen gibi değil, şefkatli bir koç gibi yaklaşın. Neler iyi gitti, önce bunu kutlayın. Sonra geliştirmek istediğiniz sadece tek bir şeye odaklanın. Ve en önemlisi, o sahneye çıkma cesaretini gösterdiğiniz için kendinizi takdir edin. Çünkü en zor kısım buydu ve siz bunu başardınız. Ve her zaman şunu hatırlayın, asıl saygınlık gerçekten arenaya çıkmış olanındır. Theodore Roosevelt'in bu ölümsüz sözleri içimizdeki tüm korkulara adeta bir cevap gibi. Diyor ki, önemli olan kenarda durup eleştirenler değil. Asıl saygıyı hak eden hata yapma, terleme, belki de yenilme pahasına o arenaya adımını atan kişidir. Çünkü çabanın olduğu yerde hata da olur, kusur da. Ve bu utanılacak bir şey değil, onur duyulacak bir şeydir. Artık ihtiyacınız olan tüm araçlar elinizde ve en önemlisi o arenaya çıkmak için içinizdeki cesareti nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. Şimdi geriye tek bir soru kalıyor. Anlatacak kadar inandığınız o büyük hikaye ne? Ve sesinizi bu dünyada bir şeyleri değiştirmek için nasıl kullanacaksınız?